İsim?
Sema.
Sema ne?
Çakır.
Semra Çakır.
Sema ve Semra. Aynı anda mı doğdunuz?
Evet.
Kaç yaşındasınız?
17 bitti.
Evet.
Sizin?
17 bitti.
Enteresan, zaten 18 bitmiş olsa ne alaka hani? Birer yıl arayla ikiz. Ben pek mümkün değil galiba. Buralı mısınız?
Evet.
Fark etmiyor. Bir tanenizle konuşsak aynı şey yani. Çocukları nereden, nasıl oldu bu iş?
Görücü usulü.
Görücü.
Tutuna halam ayarladı.
Buyurun. Hangi hala ayarladı? Şuradaki hala mı ayarladı? Sizinkini kim ayarladı?
Halam.
Efendim?
Halam.
Halanızı gösterir misiniz?
Gördüğünüz kişi.
Bir evlilik nasıl olur? Birkaç metot olur. Ve hala ayarlar mı? Ayarlar. Nasıl ayarlar? Hala hanım.
Nasipmiş oldu.
Sen.
Canım.
Kimlerin halası? Kızların halasısınız siz.
Kızların halası. Hı hı.
İkizlere ikiz mi aradınız yani? İlan mı ver? Nasıl oldu?
Yok, ilan falan vermedim de yani tanıdık ahbap yoluyla.
Öğrendiniz. Sizde ikiz var, onlarda ikiz var.
Evet.
Kolay olmaz ama bu işler. Nasıl oldu?
Yani kolay olması tabii ama biz karşı tarafı, aileyi tanıyoruz, iyiliğini biliyoruz. Kızları da tanıyoruz.
Kızlara fotoğraf mı göster?
<laughs> Fotoğraf göstermedik de onların birbirine gösterdik. Yani oğlanlarla kızları gösterdik.
Ne oldu? Saat 9'da saat kulesinin altında falan yani.
Yok canım, onlar köyde olduğu için oğlanlar buraya geldi.
Siz fark ettiniz mi gülüm? İki tane ikiz gelmiş, sizi kesiyorlar böyle.
Haberler var canım.
Anladığımız kadarıyla. Görmüşsünüz. Beğendiniz.
Evet.
Efendim?
Evet.
Sen bir daha beğendin galiba. Şöyle bir kaykılan. İsminiz?
Ümmü Gülsüm.
Ümmü Gülsüm.
Ümmü Gülsüm.
Zordur herhalde bir anne be.
Kim durmuş anasının evinde? Kim durmuş?
Bismillah deyin kızlar, karın kınamı. Çağırın da gelsin garip anamı. Bismillah deyin kızlar, karın kınamı. Çağırın da gelsin garip anamı. Ötme horoz ötme, sabahlar olmaz. Manisa şehrinde anasız durulmaz. Ellerimin kınasını hamur ettiler.
Gözlerimin sürmesini kömür ettiler. Beni Manisa şehrine gelin ettiler. Ötme horoz ötme, sabahlar olmaz. Atımı çektiler binek taşına. Ellerim ermedi eğer kaşına. Ötme horoz ötme, sabahlar olmaz. Manisa şehrinde anasız durulmaz. Camiye fener geldi anam, kapına kimler geldi anam. Camiye fener geldi anam, kapına kimler geldi anam. Daha yaşım küçüktü, başıma neler geldi anam. Ötme horoz ötme, sabahlar olmaz. Manisa şehrinde anasız durulmaz.
Çarık niye giydiriyorsunuz?
Kınası her tarafa sürülmesin diye ayaklarına.
Ayağı niye yakılıyor?
Ayağı adet gelinlere sürüldüğü için yapıldı.
Sizin ayağınıza. Sizin.
Benim de yapıldı.
Sizin.
Yapıldı.
Ayağına kına yakılmayan var mı? Varsa söyleyin, kınamız bol. Ciddi söylüyorum.
Söyle bakalım şöyle.
İyisin inşallah anne.
Şükür, şükür yavrum.
İnsan acık tabii bir buruk oluyor.
Tabii. Haline olacak.
İkisi birden de böyle.
He, anında.
Aklınıza gelir miydi aynı anda gelin olacakları?
Gelmezdi. Gelmezdi.
Düşkünler midir size?
Düşkün ne diye, babaanne olur da düşkün olunmaz mı? Allah hayırlısı olsun.
Amin.
Allah ömür boyu bir yastıkta kocasın.
Amin.
Allah geçim versin.
Amin.
Allah hayırlı herhalde oldu, bozulmadı.
Amin. Allah çifter çifter ikizler.
Allah amin. Allah sonuna kadar geçim versin.
İkizdiniz, dördüz oldunuz. 8, 16 İnşallah. İnşallah. Siz nasıl evlendiniz efendim?
Sen benim evlenmemi sorma gari.
Olur.
Benim bir de ortak var burada. Benim bir de ortak var.
Ortak nerede?
Ben 13 yaşındadım. Ben şu karşı köyden, bu köyden değilim.
Ortak ne?
Ortak bir tane de karı adamın. Karıyı boşamış bana geldi adam. İkinci evlilik. Ortak adam evli de bir tane evlenmiş boşamış.
İki mi evli adam?
Bana geldi. Adam.
E ne var canım bundan? Anlaşamaz, ayrılır.
İşte biz de istedik, biz de istedik, tamam. Onu bıraktı, ben aldım.
13 yaşındaydınız.
Ha, şimdi ortakla aramızda iyi canım, burada konuşuyor karı. Adam öldü.
Adamı de gönderdiniz.
Adam öleli 35 sene oldu.
Sonra ortakla
Ortak Ezine'ye kocaya gitmiş. Benim adam öldü, korktuk mu gari bir kavuştuk şimdi mutlu mutlu yaşıyor burada. Ezine'den onun kocası da öldü.
ikiniz de kocaları
He. Başını yedik.
Kocalar hakkın rahmetine kavuşup başlarını yiyince
Şimdi yaşı yok. Burada bir tane çocuğu var. O bakıyor kız. Benim kız adamdan olmuş kız. O bakıyor ona.
şimdi siz böyle kaynatıyorsunuz.
Kaynatıyor. <laughs> Kaynatıyor ki nasıl kaynatıyor?
Yani yorgan gitti, kavga bitti misali.
Bak, İrelleri dedi ki adam dövdüm seni dedi. Seni dövdüm dedim, dövdü. Beni de dövdü.
Dertleşiyorsunuz yani.
Şimdi ölüsek dedi bak kabir de yakın. Orada yine döverse bizi dedi. Şöyle dedim ben sen ellerini tut. Bir eşek dayağından kafasını oley. <laughs> Seviniyor seviniyor.
Tabii tabii. Tabii. Sonuçta hani hoca ortakmış ya rahmetli.
Kaynadı yok karınla muhabbeti yok.
Muhabbetin iyi miydi? İyiydi kız valla. Çayı pek severdi. Aa bendeyken pek sevmezdi o kadar çay. Kahveci olmuştu bendeyken. Böyle konuşuyorsunuz.
Oho.
O öbür rahmetliyi çekiştiriyor musunuz ama siz onu tanımazsınız.
Onun konu mu? Onun konu ben bilmiyorum.
Tabii canım. Sizin bir ortak vardı o da.
Ha, o benimkini biliyor ikimiz. <laughs> Onun konu bilmiyorum ben. Birimiz bu tarafına, birimiz bu tarafına kömülecek. Adamı.
Mezar.
Mezarda da rahat edecek.
Kuşatacaksınız kabrini.
Ha.
Allah kadının şerrinden.
Kendinden.
Burada da bir ton kadın. Çok memnun oldum. Allah mesut bahtiyar etsin.
Beyim de babası yok oluyor. O annesini dedemi veriyor. Benim dedem de torununa oğlunu veriyor kadının. Biz de evleni veriyoruz gari. Ne yapalım?
O gün bugün o omuz durmuyor. Mehteran eşliğinde damat tıraşı. Az sonra. Hakkı kim? Ben. Ali kim? O. Ustura kesmiyor. Annem keserse bahşiş alamıyoruz biliyor musun? O bakımdan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.